Her gün ya bir şeyler konuşmak gerekiyorsa, vallahi ben bu nesneyi seviyorum. Bakın böyle. Böyle çıkıyor. Yani Waitros'unki çok daha güzel ama. Yani bunu açalım bakalım. Açalım. Şöyle. Alabilecek miyiz? Eh, çıkaralım şöyle. Çıkarayım. Evet. Elmalı. Ne diyorlar buna? Ne bileyim, Türkçesi herhalde elmalı Türkler. Hazır bakın böyle. Bunu fırına atıyorsunuz. on beş dakika sonra ya da yarım saat sonra, hadi on beş dakika biraz kısa oldu. Yarım saat sonra hmm, üstüne biraz da dondurma. Nefis bir şey oluyor. Ne düşünüyorsunuz? Birazdan pişmiş halinde göstereceğim size. Kıskanmayın canım. Herkese. Ucuz bir şey, o yüzden gösteriyorum. Ve alabilirsiniz de. Evde böyle acil müşte- misafir geldiği zaman ya da canınız acil tatlı çektiğinde hmm, gecenin istediğiniz saatinde hazır. Ya da gündüzün. Değil mi? Hı hı. Okey, bu da pişmiş. Ben çok pişmiş halini sevmiyorum. Böyle hafif şekerler üstünde. Üstüne birazcık da şimdi dondurma koyarız. Güzel olur, ne dersiniz? Buyurun gelin. Yetiştirirseniz size de bir dilim ayırırım. Görüşmek üzere. Ve sonra da ice cream eklersiniz üstüne. <laughs> Afiyet olsun, yarasın. Vallahi yakışır.